Oy bebeğim, iç batıkanım, iç zor beyim, iç aslan parçam. İç bakalım güzel sütünden lek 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 lek. Annen neredeymiş? Kız kıza pijama partisine gitmiş değil mi? Bir olsun, biz de burada o zaman erkek erkeğe takılırız. Tabii paşam ya. Oh! Koy ver gitsin, sal gitsin. <laughs> Zaten erkek partisi dediğim böyle olmalı. Her şey serbest olacak. <laughs> Ah be kuzum ya, biz seninle böyle mi anlaşmıştık? Sırası mı şimdi ağlamanın? Süt mü fazla geldi acaba sana ya? Aa, kıyamam sana. Dur tamam ağlama koçum. Tamam tamam tamam. Hadi ağlama babacığım. Sakin ol babacığım. Ağlayacak bir şey yok. Aslan parçası. <laughs> Bir şey yok babacığım. Tamam işte geçti. Ağlama. Tamam tamam. Şey. Ağlama.
Heh.
Alo. Enişte ne haber?
Ne eniştesi oğlum, ne diyorsun?
Sen bu çocuğun eniştesi değil miydin oğlum?
Sibel tarafından eniştesiyim ama senin tarafından amcası.
Vallahi bak benim hiç umurumda değil. Hemen buraya geliyorsun.
Ne oldu ya? Susturamadın mı babası? Ha? Hani ben şansa susturuyordum yeğenimi? Ne oldu babası ha?
Ya Mete, lütfen benimle dalga geçmez misin kardeşim? Bak bütün babalık gururumu ayaklar altına alarak arıyorum seni şu anda ya. Ya bak eğer var ya bir gelmezsen bundan sonra sen ne amcasın ne de eniştesin. Bundan sonra sen halasın oğlum, tamam mı? Çocuğa da seni Mete hala diye tanıştıracağım, tamam mı? Ya çok darlandım oğlum, hadi gel ya, gel ya, gel ya.
Tamam tamam, sen de ağlamaya başlama şimdi. Yoksa ikinize birden yetişemeyeceğim İlker'cim. Kapat geliyorum yılın babası, kapat hadi.
Hadi oğlum uyu uyu bak uyu ne olursun uyu bak uyu.
Saygı ne varsa yitirdik. Mutlu sonu görmeden asla ölmeyeceğim. Giden kazansa illaki bilirdik. Çat diye kaldırıp atıyorum resimlerimizi duvardan. Herkes nasibini alır giderli şarkılardan. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın u dönüşü var. O şimdi kaptağında ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın u dönüşü var. O şimdi kaptağında ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var. Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim. Sevgi, saygı ne varsa yitirdik. Mutlu sonu görmeden asla ölmeyeceğim. Giden kazansa illaki bilirdik. Çat diye kaldırıp atıyorum resimlerimizi duvardan. Herkes nasibini alır giderli şarkılardan. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın u dönüşü var. O şimdi kaptağında ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın u dönüşü var. O şimdi kaptağında ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın u dönüşü var.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın u dönüşü var. O şimdi kaptağında ve kendinden çok emin. Tabii kaderin her zaman son bir gülüşü var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.